Danjuma müthiş girdi, vurdu Courtois. Bir anda yarattı pozisyonu. Yeremy Pino. Yeremy Pino gol pozisyonu. Danjuma, Danjuma, Danjuma dışarıya. Çok net. Yay civarı kalabalık. Asensio kaldırdı bir kafa dışarıya. Eder Militao. Güzel bir alver. Pino ile Foyth'tan şimdi bomboş pozisyon, vuruş. Courtois seken top, araya girdi Militao. Serbest vuruş içeriye, bir dokunuş olmadı. Paco Alcacer arka direğe doğru yolladı. Gil Manzano maç bu kadar diyor. Real Madrid 0, Villarreal 0 maçın sonucu.